Git. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle fotoğraflar var Icardi'nin. Bunlara bakıyoruz. Git ya. Bakalım bakalım bakalım. Bu ne alakadır oğlum telefonda? Ama mantıklıymış şey. Ben de koyarım. Ama koymayacağım. yirmi iki elli iki. Üf kanka, bunu kim koymuş Allah Allah. Icardi'nin koymadığı kesin. Oğlum Icardi Fenerbahçe'de mi oynadı Allah Allah. Bunu aç ya. Moralim bozuldu. Aslan. Icardi. Oğlum bu nasıl bir şeydir ya şurada. Icardi'nin altında kendi Icardi ama Icardi. Nasıl ya? Mauro Icardi, Mauro Icardi, Mauro Icardi, Mauro Icardi. Evet arkadaşlar, bay bay. Ee, abone olup video e, like atmayı unutmayınız. Haydi herkese bay bay.